Merhaba arkadaşlar, Gel Gezelim kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bu hafta ben varım. Emin yok. Artık olmayacak. Bundan sonra ben yapacağım bu e, sunumları. Emin'in sunum yapmasından hiç hoşlanmadım. Zaten hoşlanmıyordum.
Yok. Nasıl yokum? Ben buradayım ya. Nasıl yokum ya? Nasıl yokum?
<laughs> Şaka bir tarafa da Emin arkadaşımızla beraber geldik.
Buradayım ya.
Bu hafta böyle bir değişiklik yapalım dedik. Bu hafta yani bu videoda ben e, bir sunum yapayım dedim. İşte geldik şimdi Alibeyköy Eminönü metro hattına bakacağız. Gezeceğiz beraber. Alibeyköy Eminönü metro hattı Alibeyköy Cep Otogarı'nın hemen arkasında bulunuyor. Hep beraber gideceğiz, gezeceğiz.
Şöyle bakıyorum.
Bakalım nasıl bir yermiş, nasıl bir şeymiş. Son durağına kadar gideceğiz. Ne diyoruz? Gel gezelim diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you begun. Feel like, feel like.
Evet arkadaşlar, geldik şimdi perondayız. Alibeyköy e, Cep Otogarı e, peronunda. Şimdi bekliyoruz. İşte şöyle bir şey arkadaş gösterecek size şimdi tramvayı. Şöyle tramvay gelecek, ona bineceğiz. Eminönü'ne kadar gideceğiz. Bakalım hangi duraklardan geçiyor. Nasıl gidiyor? Yoğunluk var mı? Bakalım. Hep beraber gezelim.
Sayın yolcularımız, istasyon ve araçlarda ağız ve burun kapalı olacak şekilde maske kullanımı zorunludur.
Aga iki saattir yoldayız. Teyze pandemi var hiç dinlemiyor, oturmuyor. Sanki evin yok. Git evinde otur ya. La havle.
Aynen. Evet şimdi bindik e, tramvaya. Yola çıktık. Bakalım nasıl gideceğiz. Hep beraber deneyimleyeceğiz bu durumu. Yani çok büyük bir kolaylık. Alibeyköy'de zaten çok fazla trafik oluyordu. Yani bu trafiğe bu tramvayın çok büyük bir çözüm olacağını düşünüyorum yani. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Elleri kolları dert görmesin yani.
Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi Alibeyköy Eminönü metro hattının son durağına geldik. Ee, son durağı Cibali'de bitiyor. Kadir Has Üniversitesi'nin hemen önünde. İyiydi yolculuk. Biraz yavaştı ama. Yani yavaş olmasının sebebi şu anda hala test sürüşünde olması. Çok güzeldi. Çok büyük kolaylık. Yani otobüsle gelmeye kalksam bu yolu yani çok sıkıntılı, zor. Ama metroyla çok rahat geldik. Hepinize çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Gel Gezelim kanalımızı takip edin. Bizi destekleyin arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz.